Sağlıklı ve dengeli beslenme konusu uzun saatler oruç tutulan Ramazan ayında daha da bir önem kazanıyor. Ramazan'da sağlıklı iftar ve sahur sofraları nasıl olmalı? Gündemin bu bölümünde bu konuyu ele alacağız. TRT Haber muhabiri Hüsniye Oral, Türkiye Büyük Millet Meclisi Sağlık Komisyonu Başkanı ve AK Parti Adana Milletvekili Profesör Doktor Necdet Ünüvar'ın evine konuk oldu ve Ramazan ayında sağlıklı beslenmeyi konuştu. Gündem bölümünde bu dosyayı izleyeceğiz.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Sağlık Komisyonu Başkanı ve Adana Milletvekili Necdet Ünüvar'ın evindeyiz. Necdet ÜNÜVAR ve eşi bizi TRT Haber olarak bugün iftara konuk etti. Öncelikle çok teşekkür ediyoruz bizi evinizde ağırladığınız için. Necdet ÜNÜVAR aynı zamanda Türkiye'nin en önemli endokrin uzmanlarından biri. Necdet ÜNÜVAR ve eşiyle sağlıklı iftar ve sağlıklı sahur nasıl olur bunları konuşacağız. Sare Hanım'ın mutfağındayız şu anda. İftar için hazırlık yapıyor. Hemen yanına geçiyoruz. Bu akşam iftarda neler var Sare Hanım?
Ben Erzurumluyum.
Burada.
Eşim Adana Ceyhanlı. Ben bugün size karma, biraz Erzurum'dan, biraz Adana'dan bir şeyler yapmaya çalıştım. Bizim Erzurum'un olmazsa olmazlarındandır. Muhakkak hangi evin kapısını çalarsanız çalın, iftarda size bu çorbayı ikram ederler. Adı ayran aşıdır. Özelliği aslında tek başına yenilebilecek bir yemektir. Yanında başka hiçbir şey yemenize gerek yoktur. İşte bunun üzerine koyduğumuz bu otlar, bizim oralarda aşotu derler. Fakat bu kişniştir. Taze kişniş.
Hı hı.
Çok faydalıdır. İçinde yarma vardır, köfteler vardır. Yani başlı başına hem çorba hem ana yerine, yemek yerine geçecek bir yemektir. Ama ben çorba olarak bugün bunu tercih ettim.
Hı hı. Hı hı.
İnşallah sizler de beğenirsiniz. Çok mutlu olurum. Şöyle kapatalım.
Teşekkür ederiz. Doyurucu bir çorba galiba.
Kesinlikle.
Evet. Başka menümüzde neler var?
Şöyle ben size orijinal olanlardan. Efendim bu çaşır. Çaşır genelde doğuya aittir ama Erzurum yöresine ait bir bitkidir. İşte ilkbaharda dağlardan toplanır, getirilir. Çaşırın özellikle şeker hastalarında insülin direncini düzenlediği, yüksek şekeri düşürdüğü, bu Necdet Bey'in konusu ama çok özür dileyerek yani söylemem <laughs> gerekiyor. Erzurum'da kahvaltılarda muhakkak bu yenir.
Çiğ olarak mı tüketiliyor?
Bunu da hayır, bu çiğ olarak tüketilmez. Kışın salamurası yapılır, haşlanır.
Öyle de yenilebilir ama bu tereyağı ve yumurtayla kavrularak da yenilir. Bunun da tadına bakmanızı istedim.
Hı hı.
Onun için yaptım.
Evet.
Efendim bu da pirinç pilavı biliyorsunuz.
Sırada
Pilav davetlerin olmazsa olmazlarındandır. Bu da çok sağlıklı bir yemektir. Kızartma değildir. Közlenmiş patlıcandır içi, dışı da köftedir.
dışı da köfte. Adana mı köftede?
Evet. Hayır, köfte normal köfte, Türkiye köfte.
Normal köfte. Tamam. <laughs>
Efendim alttaki de kuru fasulye. Fakat ben kuru fasulyeyi biliyorsunuz ben Erzurumluyum. İspir kuru fasulyesi bu.
Oo.
Şöyle yapalım, şöyle yapalım. Şimdi İspir kuru fasulyesinin özelliği, püf noktası. Ben bunu ıslatırken sütle ıslatıyorum. Ve bunu kuru fasulye protein olduğu için kuru fasulyeyi etle pişirmeyi tercih etmem.
Evet.
Genelde erik kullanırım. Sarı erik. Böyle ekşimsi bir tat verir. Zeytinyağlı yemek yerine geçer. Şeydir yani güzel, lezizdir.
Peki Sare Hanım, dikkatimi bir şey çekti. Yemeklerinizi yaparken kullandığınız kaplar.
Evet, kesinlikle.
Bunlarda da sağlığı ön planda mı tutarsınız?
Ya kesinlikle şöyle, herhalde bir mahsur yoktur, bilmiyorum yani bu kadar dolap. Mesela yemeklerimi yaparken işte kesinlikle tabanı kalın olan tencereler kullanmaya özen gösteririm. Yemeklerimi genelde güveçte yapmayı tercih ederim.
Evet, Adana Milletvekili, Türkiye Büyük Millet Meclisi Sağlık Komisyon Başkanı Necdet Ünüvar'la iftarımızı yaptık. Şimdi sağlıklı iftar ve sağlıklı sahur nasıl olur bunları konuşacağız. Hocam öncelikle çok teşekkür ediyoruz bizi kabul ettiğiniz için.
Estağfurullah. Biz teşekkür ediyoruz. Misafirimiz oldunuz. Beraber soframıza ortak oldunuz. Çok teşekkür ediyoruz.
Tamam. Hocam şimdi Ramazan ayındayız. Oruç tutuluyor. İnsanlar genelde Ramazan ayında bolluk bereket ayıdır Ramazan ayı. Sofraları donatırlar. Her zamankinden fazla dolu dolu. Sofralar zengindir ve fazlaca yenir. İftar sofralarımız nasıl olmalı?
Şimdi tabii Ramazan ayının bir özelliği var. Ramazan ayı her yıl farklı zaman dilimine denk gelen bir ibadet. 30 gün, yaklaşık 29-30 gün civarında insanlar yaklaşık işte şu mevsim itibariyle 17 saat civarında iftarla sahur arasında aç kalıp daha sonra iftarını yapıp sonra da sahurunu <clears throat> yaptığı bir dönem.
Tabii insanların alıştığı şey 3 öğüne bölerek yemek. Şimdi 3 öğünü 2 öğüne düşürdüğünüz zaman ve uzunca bir sürede açlık periyodunun akabinde insanlar birazcık da o acıkmanın da verdiği hisle sofraya oturup Allah ne verdiyse yemeği güzel bir şey olduğunu düşünebilir. Esasında bu yanlış bir düşünce. İftar ve sahur iki öğüne inmiş durumda ama o iki öğünü adeta sanki üç öğünmüş gibi değerlendirerek iftarla sahur arasındaki dilimi hem kalori açısından gerekli kaloriyi almak, hem su sıvı ihtiyacını vücudun ihtiyaç duyduğu ölçüde almak bir şeydir. Önemli bir husustur. Dengeyi asla sarsmamak lazım. Örneğin diyelim ki 17 saatlik o sahurdan sonra 17 saatin sonunda iftarınızı açtınız. İftarı suyla veya hurmayla açmak hem bizim şeyimizdir, peygamberimizin sünnetidir. Aslında sağlık açısından son derece önemli bir husus. Susuzluğu giderdikten sonra lifli bir gıda olan hurmayla açtıktan sonraki hurma gerçekten çok lif açısından zengin. Vitamin açısından kalsiyum, A vitamini, B vitamini, magnezyum açısından gerçekten çok zengin bir yiyecektir. Açtıktan sonra önerilen şey vücuda bir anda yüklenmeden çorba gibi hafif bir şeyi yavaş bir şekilde içmek ve tabii ekmeği mümkün olduğu kadar az yiyerek çorbayı içip bir 15 dakikayı öyle geçirmek ve 15 dakikadan sonra diğer ana gıdalara geçmeyi tavsiye ediyor bilim adamları. Burada tabii bir bilimsel açıklama var. Beyin yemekten 15 dakika sonra doyma hissini algılar. Dolayısıyla siz o 15 dakikayı mümkün olduğunca uzatırsanız ana öğüne geçinceye kadar o beynin doyma ile ilgili şeyi de algılaması, sinyali algılamasından sonra daha az yersiniz. Tabii burada ölçü iftarda mümkün olduğunca hafif şeylerle başlayıp hafif şeylerle devam etmek ve mümkün olduğunca yemenin süresini de uzatarak yapmak. Hatta o çorbadan sonra bir 15 dakikalık periyotta Belki küçük bir aktivite bile yapılabilir. Yani ufak bir yürüyüş olur. Biz mesela evimizde şöyle yapıyoruz. Misafirliğe gitmediğimiz zaman veyahut da evimizde misafir yokken çorba içtikten sonra gidip akşam namazımızı kılıyoruz. Bu arada hem ibadetimizi yapmış hem de o 15 dakikalık periyotta bu şekilde bekletmiş oluyoruz. Küçük de bir egzersiz de yapmış oluyoruz. Özellikle yağlı gıdalardan uzak durmak lazım. Mevsim tabii yaz olduğu için çok fazla şey de oluyor. Vücutta su kaybı da oluyor. Su kaybını giderecek miktarı mutlaka iftarla sahur arasında dengeli bir şekilde yapmak lazım. Yani o da yaklaşık 2 ila 2,5 litre civarındadır. Ama onu da hemen bir anda suyu buldukça içelim şeklinde değil, adeta bir çiçeği sular gibi yavaş yavaş miktarda almak lazım. Tabii tatlı var, meyve var. Onların hepsinin arasında bir dengesi var. Mesela tatlıyı özellikle hamur işlerinden kaçmak lazım. Mutlaka yemekten 1-2 saatlik bir periyottan sonra yemek lazım ve sütlü tatlıları tercih etmek lazım. Mesela bizim ecdadımız güllaç yerdi, biliyorsunuz güllaç sütlü bir tatlıdır. Hafiftir de. Ama onu 1-2 saatlik bir periyottan sonra yemek lazım.
Hocam sahurda özellikle nasıl beslenmeli ki hem acıkmamalı hem susamamalı, yani günü de rahat geçirmeli. Yani neler yemeliler?
Evet. Sahur bir defa gerçekten çok önemli. Sahura mutlaka kalkmak lazım. Hele hele şimdi 17 saat aç kalınacak, yapılacak bir ibadet öncesinde mutlaka sahura kalkmak lazım. Mutlaka kalkmak lazım ama mutlaka ölçülü bir sahur yapmak lazım. Sahur esasında erken bir kahvaltıdır. Yani insanlar genellikle işte erken işe giden insanlar 6-7 civarında kahvaltı yaparken Ramazan'da bunu bir daha erkene çekilmiş bir kahvaltı gibi değerlendirmek mümkün. Orada sizi daha tok tutacak, susuzluğunuzu giderecek tarzda beslenme yapmak lazım. Mesela tuzlu, salamura, turşu gibi şeylerden kaçınmak lazım. Yağlı gıdalardan kaçınmak lazım. Birazcık protein ağırlıklı beslenmek lazım. Yani süt, yumurta gibi şeylere ağırlık vermek lazım. Beyaz peynir de olabilir. Yanında işte yeşillik ve ölçülü bir şekilde de özellikle bitki çaylarının susuzluğu giderme anlamında çok faydalı olduğunu söyleyebilirim. Sahurda Pek arkadaşlar arasında yapıldığını pek görmedim ama bir bardak süt içmek lazım. Süt en azından 4-5 saatlik insanı tok tutacak bir şeydir. İçindeki laktozun emilimi yavaştır. Aynı zamanda sıvı olduğu için de susuzluğa da faydası vardır. Sahurda mutlaka süt içmek lazım. Özellikle sahurda ceviz, badem, fındık gibi şeyleri de tüketmek lazım. O hem liflidir, hem kalorisi vardır, hem gıda özelliği vardır, tok tutucu özelliği vardır. Hem de lifli olduğu için kabızlığı da önler. Biliyorsunuz uzun süreli oruçlarda kabızlıkta ciddi bir problem olabilir. Bağırsaklar açısından da oldukça faydalıdır. 2 tane ceviz veya 7 tane badem veya 10 tane fındık gibi öneriyor uzmanlar. Onu da mutlaka ihmal etmemek gerekiyor. Ölçüyü bozduğunuz zaman bunun bedeli size kilo veya sağlıksız bir, daha doğrusu sağlık göstergenizde bozukluk şeklinde karşınıza çıkabiliyor. Yani insanlar mesela kilo aldıklarından bahsederler. Kilo almanın altında suyu az almak var, uykuyu az uyumak var, çok dengesiz beslenmek var. Yani iftarda çok fazla yağlı yemek, tuzlu yemek, ondan sonra sahurda keza çok aşırı beslenmek, çok fazla hamur işine yüklenmek. Bütün bunlar sizin vücudunuzun dengesini çok rahatlıkla bozabilir ve size en başta kilo olarak ve onun beraberinde de yaşınız müsaitse tansiyon yüksekliği, şeker yüksekliği şeklinde de karşınıza çıkabilir.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Sağlık Komisyonu Başkanı Prof.Dr.Necdet ÜNÜVAR'ın evinde iftar konuğuyduk. Öncelikle çok teşekkür ediyoruz bizi ağırladığınız için.
Biz teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Sağ olun.
Necdet ÜNÜVAR ve eşi Sare Ünüvar ile sağlıklı iftar ve sağlıklı sahur nasıl olur bunları konuştuk. Bir başka gündemde görüşmek üzere. Hoşçakalın.